Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün İzmir Menderes'teki programımızın 3. ve son bölümündeyiz. Yanımızda Ünal Eroğlu var. Bugün bize Sera'daki kışlık ürün yetiştiriciliği hakkındaki son ürünümüzden bahsedecek. Bugün hangi ürünümüzü anlatıyoruz?
Brokoli anlatacağız. Yine aynı yaz döneminin sebzesi bittikten sonra seramızı hazırlamak maksadıyla sürümünü yapıyoruz. Taban gübresi sürdükten sonra, karıştırdıktan sonra bir hafta bir havalandırma olayı yaptıktan sonra tekrar brokolilerimizi fide halinde alıyoruz ve dikiyoruz. Sıra araları 60'a 80 olmak şartıyla dikimimizi yapıyoruz. Sulamamızı yaptıktan sonra bunu biz ilk defa dikiyoruz seranın içine. Denemek maksadıyla dışarıyla içerinin farkını görmek için bu sene ilk defa brokolimizi seramıza dikmiş bulunuyoruz.
Ne kadar bir alana diktik bunu?
Bunlar döneme 2000 adet dikiliyor. Tabii marula bakarak, pazıya bakarak seyrek dikiliyor. Ama hasadı 4 aylık olduğu için daha hasat dönemine gelmedik.
Ne kadar oldu dikeli?
Aşağı yukarı 2 ay oldu dikileli. Daha 2 ay daha zamanımız var. 2 ay sonra Nisan gibi hasadımıza başlayacağız.
Hemen hemen yarılamışız artık.
Evet, yarıdayız şu an.
Açıkla kapalı arasında şu geçen süre arasında bir farklılık gördük mü? Sanırım birazcık daha ürünün yetişme süresini kısaltmak için daha hızlı yetişmesini denemek istiyorsunuz.
Evet.
Bu 2 aylık sürede bir fark gördük mü?
Daha şimdilik şu an görmedik. Bitkilerimiz yeni gelişmeye başladığı için kendini anca toparlıyor. Ama zaman olarak hasada ne kadar erken başlarsak o zaman göreceğiz farkını. Şimdi şu an daha bir farklılık yok.
Peki brokolinin su isteği nedir?
Fazla bir, yani marula bakarak fazla bir su ihtiyacı yok. Kendi halinde tabii hiç su vermeyeceğiz diye bir şey yok. 10 günde bir, 12 günde bir suyumuzu vereceğiz, gübremizi vereceğiz. Yani bitki gelişmesini sağlaması için tabii ki ne suyumuzu vereceğiz. Gübrelememizi de yapacağız. 4 ay zaman zarfından 4 aydan önce yetiştirebilecek miyiz? Onun gözlemlemeye çalışıyoruz.
Peki bu geçen 2 ayda kaç kez gübreleme yaptık?
3 defa gübreleme yaptık. Azotlu gübre. Tabii şimdi bitki kendini geliştirmesi için azotlu gübre, kök geliştirici bunları veriyoruz. İleriye doğru kelle yapmaya başladığı zaman potas ağırlıklı gübreler vereceğiz. Bunun da kurt ilacı, yaprak gübresi haliyle var. Onları da atıyoruz yani.
Şu ana kadar herhangi bir zararlıyla karşılaştık mı? Bu
Şu ana kadar bir zararlı yok. Ama tabii bunda aynı lahana türüne girdiği için kurt muhakkak oluyor yani. Kurt ilaçlamasını genelde yapıyoruz.
tabii hava biraz daha ısınıp bahara gelince zararlıların da uyanma dönemleri başlayacak.
Evet.
O zaman herhalde daha net göreceğiz.
Tabii o zaman ilaçlamamızı biraz daha sık yapacağız. Örtü altı olduğu için dışarıya bakarak içeride rutubet olayı fazla olduğu için belki zararlı da olabilecek, yani erime olayı, mantari olay, bunlara da çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Tabii sadece mücadele yöntemleri ya da mücadelede karşılaştığımız sorunlar böcekler değil.
Evet.
Funguslar olabilir, mantarlar olabilir.
Mantarlar, evet.
Herhangi bir çürüklükle ilgili de karşımıza sorunlar çıkabilir. Umarım bir iki ayın sonunda da ürün istediğiniz gibi olur ve sonuçları orada biz de incelemek isteriz aslında. Nasıl bir sonuç elde ettiğimizi, bu karşılaştırmayı yapmak isteriz. Peki sizin kafanızda nasıl bir oluşum var? Daha erken olmasını istiyorsunuz evet, ama ürün kalitesinde daha iri ürün mü elde edeceksiniz? Renginde bir farklılık olacak mı? Böyle bir düşünceniz var mı?
Yani ilk defa yaptığımız için onu ancak gözlemleme yapacağız. Gözlemlediğimiz kadar dışarıya bakarak içeriye kıyaslama yapacağız. İçeride kimi farklı olacak, dışarısı mı farklı olacak onu hasada başladığımız zaman göreceğiz.
Bugün sizinle birlikte pek çok program yaptık ve sonuncusundayız. Artık biraz da sizin seralarınızdan genel bir bahsetmek istiyoruz. İşletmeci olarak hangi problemleriniz var? Siz nelerle karşılaşıyorsunuz? Buradan sizin gibi serada yetiştiricilik yapanlar adına siz sesimizi duyurmak istesek insanlara, birilerine bir mesaj vermek istesek neler söylemek istersiniz?
Evet. Şunu söylemek isteriz. Bizler tarımla, çiftçiyle uğraştığımız için bize hiçbir devletten bir destek yok. Girdilerimiz çok yüksek.
Mazot çok yüksek. Mazot çok yüksek olduğu için bu sefer nakliyelerimiz farklı oluyor. Bu sefer biz ürettiğimiz ürünlerden çok kaybımız oluyor. Hazır fide alıyoruz. Fideler bizim maliyetimizi kurtarmıyor. Fideler çok yüksek. Gübrelerin fiyatları çok yüksek. Geçen sene aldığımız gübreyi 50 liraya aldığımız gübre bu sene 70 lira, 80 lira. %50 zam yapıyorlar. %5 zam diyorlar, %50 buluyor. Biz yani para kazanamıyoruz. Yani kendimize idare edelim diye bakıyoruz ama böyle giderse çiftçiliği bırakacağız herhalde. Hani köylüleri geri döndürelim diye hibe veriyorlar. Biz hibeden de faydalanamıyoruz. Nasıl, nereye başvuracağımızı, nereden hibe alacağımızı da bilmiyoruz. Çünkü verdikleri hibeyi gerisin geri bizden almaya çalışıyorlar. Biz çiftçi olarak çok mağduruz.
Siz aslında bir de aile işletmecisiniz.
Evet.
İşçi paranız yok. Peki bu konu hakkında da söyleyecekleriniz var mı?
Biz aile ziraatı yapıyoruz. Dışarıdan işçi almış olsak hiç para kazanamayız. Ancak kendimizi yağımızla, tuzumuzla ancak kendimizi idare edebiliyoruz. Yani işçi çalıştırmış olsak biz bu işçiliği yapmamamız lazım. Seracı, tarımla uğraşmamamız lazım. Yani bize devlet buradan bir destek sağlamıyor.
Bunun dışında söylemek istediğiniz son noktayı koyacak olursak neler var?
Son noktayı şu an söyleyecek olduklarım bundan ibaret. Devletin bize yani en kötüsü girdileri düşürsün. Mazotu düşürsün, girdileri düşürsün. Yani bize biraz yardımcı olsun. Yani çiftçileri destekliyoruz deyip de oradan söylemeyle bu iş dönmüyor. Bize gerçek olanları söylemeleri lazım. Gerçekleri yansıtmalar lazım yani çiftçilere. Bizler para kazanamıyoruz yani. Böyle giderse çiftçiliği, tarımı bırakacağız. Herkes şehire akın etmek mecburiyetinde kalıyor.
Ve üreticiler yaptıkları işe küstüklerinde tüketicilerin de tabii fiyatlarla ilgili çok büyük sıkıntılar oluyor. Sürekli dışarıdan ürün almaya başlıyoruz ülke olarak. Bu da iç piyasayı, dış piyasayı çok kötü bir şekilde etkiliyor. Maliyetler giderek artıyor. Üreticileri, sizin gibi üreticileri aslında küstürmeyip işlerini karşılığını alarak yapmalarının sağlanması gerekiyor. Biz de umarım buradan birilerine sesimizi duyurmuşuzdur. Bundan sonra bir şeyler değişir ve emeğinizin karşılığını alır. Bu işleri yapmaya devam edersiniz.
İnşallah, inşallah. Bütün dileğimiz o.
Bugün bizlere anlattığınız şeyler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, İzmir Menderes'teki programlarımızın sonuna geldik. Burada seralarda kışlık üretimlerden bahsettik. Farklı ürünlerden bahsettik. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.